Merhabalar, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Arzu, Kozmiktarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz sağlıklı, neşeli, mutlu, keyiflisinizdir. Evet arkadaşlar, şimdi diyelim ki ayrı ve küs olan arkadaşlar için ilişkim ne durumda? Birbirimizin ortak yönleri, bizi bizden ayıran en uç noktalarımız neler? Bilinçaltımızda ne var? Gelecek olarak neler yapabiliriz? Bununla ilgili bakalım ayrı ve küs olan arkadaşlarımla ilgili bir açılım kendilerine zamansız bir zamanda izleyen arkadaşlarım her ne zaman izlerlerse onlara ışık, şifa ve farkındalık olması niyetimle beraber kartlarımı karıyorum. Ayrı ve küs olan arkadaşlarımla ilgili bakalım kartlarım ne diyecek, bize ne anlatacak? Hemen açmaya başlıyorum. Evet, şöyle, şöyle, şöyle. Her zamanki gibi farklı destelerimden açacağım arkadaşlar. Ayrı ve küs olan arkadaşlarım için bakalım siz ve karşı taraf. Bakın bu kart buraya uçarak geldi. Demek ki orada hemen aldım, kabul ettim tabii ki. Uçarak gelen kartımı. Sizi sizden en çok ayıran, en çok tartıştığınız noktalarınız, farklılıklarınız, ortak noktalarınız. Bir saniye şöyle, şuraya. Evet. Sonra başka nereden çek? Şuradan çekelim. Her ikiniz için de bilinç dışı, bilinçaltı yani ne durumda? Sizi o bilmediğiniz ama dürtü olarak karşınıza çıkan şey nedir? Kartlarımın yarısı yerlere düştü arkadaşlar. Şimdi onları da 2 saniye şöyle almak istiyorum. Bu uçarak gelen kartı. Evet. Şöyle devam edelim. Şuradan Evet. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle birbirimizden en uzak, bakın burası sizin için, sizin en farklı taraflarınız. Yani bu durum, bu sizin bu yaptıklarınız birbirinizden uzaklaşmanıza sebep olmuş. Karşı taraf için de bu. Evet, o yüzden hemen bakmak istiyorum. Birbirinizden sizi ayıran şey nedir? Öncelikle bir saniye bir bakalım. Sizin çok güçlü olmanız, sizin sürekli bu gücünüzü ortaya koymanız, kişisel mutluluk ve iyileşme, yani bakalım. Şimdi siz karşı tarafa o kadar kuvvetli, o kadar güçlü bir karakter olarak görünmüşsünüz ki arkadaşlar. Yani kendisinden sizi çok daha iyi bir konuma koymuş. Yani ben o kadar iyi değilim ki diye belki de düşündü. Sizin bu güçlü olmanız, güçlü karakteriniz, kendinizi sürekli iyileştirmeniz, mutlu haliniz ve kendinizi var etmeniz. Yani evet ben varım her şeyle, yeni başlangıçlar yapmaya hazırım, kendimi çok güçlü hissediyorum, kendi irademi kolaylıkla bu anlamda kullanıyorum. Bu durum karşı tarafı biraz korkutmuş. Yani bu durumla ilgili karşı taraf biraz hani kendisinde belki sizin kadar güçlü bulmadığı için ve ya da sizin içinde bulunduğunuz koşullar onu bir tık uzağa itmiş sizden. Bakın yalnız burada bir örümcek, ihanet ve yanılgı durumu söz konusu. Yani siz demek ki bu yanılma, ihanet, aldatılma durumunu hissettiniz. Belki de sizin bu kadar güçlü bir karakter olmanız. Yani belki bu ihanetten sonra siz bu kadar güçlü bir karakter haline geldiniz. Hayır, tamam, ben kendi mutluluğum benim için her şeyden önemli. Ben bütün bunları çekemem. Benim için en önemlisi benim ve ben kendi iyileşmeme ve mutluluğuma bakacağım. Kendi gücümü elime alacağım dediniz. Çünkü burada bir ihanet söz konusu. Karşı taraftan gördüğünüz sizin uzaklaşmanıza sebep olan bir ihanet ve bundan sonra ben kendimi var edeceğim, gücümü elime alıp kendimi iyileştireceğim dediniz ve benim için en önemli şey aile hayatı, ailedir. Ben kendi aileme, kendi değerimi, kendi ailemin değerini, içinde bulunduğum ortamı, değerini ve kıymetini biliyorum. Kendimi bu anlamda var edeceğim ve bu ihanete karşı gene de çok kuvvetliyim ve güçlüyüm dediğiniz bir enerji söz konusu ki bu durum zaten sizi karşı taraftan direkt ayırmış. Fakat şu da var. Yani bu sizin zaten karşıyla ayrı şeyleriniz olduğu için hani karşı taraftan sizi ayıran özellikler, siz tamam bu ihaneti karşı taraftan görmüşsünüz ve fark etmişsiniz ama sonuç olarak sizin bu kadar güçlü bir karakter olmanız belki karşı tarafı da gene çok korkutmuş olabilir. Bunu her iki anlamda da farklı farklı yormak istiyorum. Artık tabii bu kolektif açılımlarda hangisi size uygunsa sizin onu almanız lazım arkadaşlar. Ama burada ayrılığa sebep olan şey maalesef ihanet durumu söz konusu. Hemen karşı tarafa bakıyorum. Evet bakın görüyor musunuz? Burada da zaten bu aldanma, aldatılma durumu söz konusu. Bakın bu durum zaten karşı tarafa bir yıldırım gibi düşmüş. Yani hani bir anda son derece adaletsiz, yani bu işe bir adalet gelmesi lazım. Ama şöyle de bir şey, şimdi bunu da iki taraftan da yormak istiyorum. Şimdi burada ihanet ve yanılgı çıktı ama bu ihanet ve yanılgı karşı tarafta kendisinin mi aldandığını düşünüyor diye beni bu anlamda da düşündürttü. Ya da karşı taraf zaten bir aldatma içerisinde. Bu işte adaletsiz olan bir şey var. Yani burada bir adaletin ortaya konması lazım. Bu işlerin bir çözüme ulaşması lazım gibi bir durum söz konusu. Değer kapısı çıktı. Kendisini çok değersiz, yani aslında ben çok değerliyim, çok kıymetliyim gibi bir içsel dürtü var ama bir taraftan da hani bu durumla beraber belki de ne kadar değersizleştiğini de fark etmiş olabilir. Fakat bu durum gerçekten yani belki de sizin yeter artık deyip de kendi gücünüzü ortaya koyup benim için ailem ve ben en önemlisiyim ve kendi gücümü ortaya koyuyorum dediğiniz durum belki de karşı tarafta bir yıldırım etkisi yarattı. Tamam artık kopup bitiyor, artık uzaklaşıyor ve bunu fark ediyorum. Yani bu durumla yüzleşmiş, bakın bu durumla yüzleşmiş. Ben değerliyim, kendi değerimi ortaya koyuyorum ya da para olarak da değerliyim gibi düşünse bile sonuç olarak bu aldanma, aldatılma durumu her ikiniz için de söz konusu. Fakat burada bu gelen kartlara bakınca her iki tarafta acaba kendisini bir yanılgı içerisinde mi? Yani iki tarafta bir ihanete uğramış olduğunu düşünüyor ama şimdi şu kartlar böyle gelince bu taraf burası için, burası da bu taraf için, her iki tarafta birbirinin aldatıldığını, yanıldığını, işte bu taraf diyor ki o bu benim hayatıma yıldırım gibi düştü, ben aldatıldım, kendimi değersiz hissettim. Yani bu işle yüzleştim. Bu çok adaletsiz. Yani bir taraftan hani iki taraftan yorumladığımda bu taraf bunu da söylüyor. Bu tarafta yani her iki tarafta ihanete uğradığını düşünüyor. Her iki tarafta ben değerliyim, en önemli benim ve bu adaletsiz bir durum. Bu adaleti sağlanması lazım dedikleri bir durum söz konusu.
Evet, sonuç olarak sizi ayıran şeyi anladığım kadarıyla arkadaşlar zaten ihanete uğramış olmak. Fakat bu anlamda bir yanılgı mı söz konusu, bir aldanma, bir yanlış anlaşılma mı söz konusu diye bana bu kartlar düşündürdü. Fakat bu ihanetle beraber her iki tarafta kendi karşısına çekilmiş. İki tarafta da ihanet kartı çıktığı için acaba birbirinizin ihanet ettiğinizi mi düşündünüz? Yani bu taraf sizin için, siz on taraf için bu bir yanılgı mı acaba diye beni düşündürttü. Peki devam edelim bakalım diğer kartlarımız nasıl çıkacak? Diğer kartlarla belki çok daha anlamlı olacak. Şimdi devam ederken şu da ortak noktalarınız ama bunun dışında her iki tarafın istekleri ve amaçları. Şu istek ve amaca bakalım. Evet, şu kartlarımın hepsini bir görelim bakalım neler olacak. İstek ve amaçlarda, evet arkadaşlar bakın. Şimdi karşı taraf için zaten bir entrika, istek ve amaç dediğim noktada karşı taraf için bir entrika ve oyun, bir cambazlık söz konusu. Demek ki bu taraf biraz daha evet aldanma, aldatılma durumu belki de bu taraf için biraz daha yatkın olan bir durum. Şimdi geçmiş yaşamlarını irdelemiş. Kendisi aslında maddi manevi zaten burada da değer kapısı çıktı. Yani belki de maddi koşullar benim için çok daha iyi durumda. Yani maddiyat bende, ben değerliyim gibi bir durum söz konusu ve bunu zaten yine söylüyor. Yani hani nedir dediğimde amacı düşünce berraklığı ve bir adalet durumu. Şimdi arkadaşlar ayrı ve küs olan arkadaşlar için söylediğim zaman eğer ki siz bir ayrılma aşamasındaysanız, yani mesela evliliğinizi bitirme aşamasındaysanız karşı taraf belki de size diyor ki bakın para bende ve hani parayla ilgili kendi gücünü kullanmaya çalıştığı bir durum sizin için söz konusu olabilir. Hani esas maddi olarak her şey bende ve sen bana bağımlısın gibi bir tavır sergiliyor olabilir size. Fakat siz bu anlamda diyorsunuz ki hayır ben çok güçlüyüm ve benim arkamda ailem var. O zaman bu aile kartını bu şekilde de yorabilirim. Çünkü buradaki kartlarım da bana şimdi bu maddiyatla ilgili şeyleri söyleyince siz diyorsunuz ki benim arkamda ailem de var zaten ve ben kendim zaten çok güçlüyüm. Yani karşı taraf eğer ki bu maddiyatla ilgili bir şeyleri sizin hayatınızda kullanmaya çalışıyorsa burada hani sizin ona cevabınız diyorsunuz ki ben zaten hani tek başıma değilim, yalnız değilim ya da yalnız olsam bile ben yeteri kadar güçlüyüm, kendi ayaklarımın üzerinde durabilirim ve ailem de zaten benim arkamda. Eğer siz bir boşanma aşamasındaysanız diye bunu bu şekilde yormak istiyorum. Ama bunun dışında evet karşı tarafın dediğim zaman İsteği ve amacı zaten karşı taraf tekrar bakın bir oyun içerisinde. Sizin bir mahkeme durumunuz bu insanla söz konusu. Bu mahkeme kartı çıktığı için acaba bu ayrı ve küs olan arkadaşlarım için bir boşanma mı söz konusu diye beni düşündürttü. Çünkü bir mahkeme kartı çıktı. Fakat entrika ve oyun yapar durumda ve karşı taraf diyor ki para, maddi koşullar benden yana. Geçmişi çok irdeler durumda bir şekilde ya da ve düşünce, bakın yeni bir düşüncelerinde bir berraklık, bir fikir, yani düşünceleriyle ilgili bir oyun ve entrika içerisinde olduğu, geçmişi sürekli irdelediği ve maddi koşullarını fazlasıyla size karşı koz olarak kullanabileceği bir durum söz konusu. Fakat karşınızdaki kişinin amacı zaten bir mahkeme. Direkt mahkeme kartını burada görünce zaten size de gelen bir mesaj, kalbinizi hoplatan bir mesaj söz konusu arkadaşlar ve bu mesajla beraber bir sonuçlanma beraber, yani şimdi şurada mahkeme kartını görüp de burada size gelen bir kağıt görünce acaba direkt bu mu diye beni düşündürtüyor ki bu mesajla beraber, yani sizin amacınız, sizin düşünceniz, fikriniz nedir diye düşündüğüm noktada zaten size gelen bir mesaj var. Bu mesajla sizin için her şey daha da fazla belki de şekilleniyor. Bir sonuçlanma. Bu mesajla beraber hayatınızda bir sonuçlanma söz konusu. Bakın büyük bir farkındalık elde ediyorsunuz. Yani bu mesajla beraber gelen bu sonuçlanma sizin hayatınıza büyük bir farkındalık getiriyor. Ve ama bu hilekarlık durumuna lütfen dikkat edin. Çünkü karşı taraf cambaz, oyun, entrika, aldatma, aldanma, siz zaten ihaneti ve yanılgıya uğradığınızda söyleyerek başladığınız bir durum söz konusu. Bakın tekrar bu hilekar, yani bu durum her neyse, bu mesajla gelen durum her neyse lütfen gözlerinizi dört açın arkadaşlar. Bu durumda bu hilekarlık derken bakın insanların buradaki adamın elinden dökülen paralar, yani özellikle maddi konularla ilgili bir zarara uğrayacağınız, bu hileye uğrayacağınız bir durumun içerisinde olmamaya gerçekten çok dikkat etmeniz lazım. Bu anlamda bu farkındalık. Çünkü bir mesajla beraber gelen bir sonuçlanma söz konusu. Fakat bu sonuçlanmadan sonra birikim de çıktı. Yani bu konuda demek ki bu hileyi farkındalıkla beraber bu hileye uğramayacağınız, aldanmaya ve yanılmaya uğramayacağınız bir durum söz konusu olabilir. Bakın burada tamamlanma kartı çıktı. Bu maddi manevi zenginlik kartıdır. Demek ki karşı taraf her ne kadar hangi oyunu oynamaya çalışırsa çalışsın, sizin için bu durum farkındalıkla beraber vücut bulmayacak. Çünkü zenginlik ve tamamlanma kartı çıktı sizin için. Peki devam edelim bakalım. Diğer taraftan bilinç dışında, her iki tarafınızın da bilinç dışında neler var? Şimdiye kadar gerçi neler oluyor bakalım.
Bakın arkadaşlar, bilinç dışında aslında bu karşı taraf çok elim kolum bağlı, hiçbir şey yapamıyorum gibi hissetmiş. Fakat bir şekilde de yani bir şeylerin sürekli yeşermesini, bir şeylerin harekete geçmesini beklediği bir durum söz konusu. Hani bir şeyler olgunlaşsın diye zaten içsel bir güç, hani bir şey olgunlaşmalı, artık bir şey ortaya çıkmalı gibi içsel bir düşüncesi onu iten bir şey, sürekli düşündüğü, elim kolum bağlı ama bir şey olacak, bir şeyler kendiliğinden olacak, bir şeyler değişecek. Artık bir şeylerin meyvasını verecek durum. Yani içsel olarak da zaten böyle bir itilimdeymiş. Hani artık bir şey olmalı, bir hareket olmalı gibi bir durumdaymış. Sizin içsel gücünüze bakıyorum. Şimdi öncelikle sizin içsel olarak bütün bu yaşadıklarınız büyük bir yoksulluk, yokluk durumu. Zaten ki karşı taraf özellikle bu maddi imkanlarını size karşı kullandıysa bir takım yoksunluk, yokluk durumu getiriyor gibi hissetmiş olabilirsiniz ama bu hemen yani hayatınız biraz yavaşlıyor sanki. Hayat yavaşlıyor, bir şeyler değişiyor. Biraz böyle saplantı durumuna gelmiş, eyvah ne oluyor gibi bir takım korkularınız açığa çıkıyor gibi hissetmiş olabilirsiniz. Ama bakın özellikle size ilahi bir 7. çakra, baş melek, yani ilahi bir yardım zaten bir şekilde gelecek. Yani kalbinizi ferah tutmanızı, hani ne oluyor ne ediyor bilemiyorum, adım atsam atmasam böyle bir çelişki içerisinde olsanız dahi bir taraftan da içinizde bir taraf diyor ki her şey yolunda, yani benim için her şey muhteşem şekilde ilerleyecek. Sezgilerinize son derece güvenir, o ilahi planın desteğini alır bir halde olduğunuzu içsel olarak bildiğiniz bir dönemdesiniz zaten. Bakın dünya kartı, tamamlanma kartı çıktı. Yani siz zaten içsel olarak ben bir bütünüm, ben tamamlandım, bu zaten hani devam etmem ve ilerlemem gereken yön. Yani bu sonuç kartları sizin için gerçekten çok da güzel. Bakın burada tamamlanma kartı çıktı. Burada dünya kartı çıktı. Sonra 7. çakra. Mesajlar, ilham, ilahi planın size olan desteği sürekli arkanızda. Yani hayat yavaşlıyor, ben yokluk içinde miyim, eyvah ne oluyor, saplantı, takıntı durumları sizin için hemen dönüşüyor ve evet bütün bunlar ne olacak, nasıl olacak bilmiyorum ama ben güzel olacağını biliyorum, benim için her şeyin iyi olacağını biliyorum dediğiniz bir içsel dürtü içerisindesiniz arkadaşlar. Şimdi şu ortak yönleriniz nedir?
Nelerdir? Buna hemen bir bakmak istiyorum. Şimdi öncelikle bakın, görüyor musunuz? Ortak yön ne dediğimde zaten büyük bir savaş içerisindesiniz. İkiniz bir arada sürekli bir mücadele, sürekli bir savaş halindesiniz. Fakat bir şekilde de birbirinize çok yoğun bir bağımlılık çalıştırmışsınız. Her iki tarafta yani bir şeyler değişmeli diyor için için ama bir taraftan da birbirine o kadar bağlı ki o yani savaş, mücadele ama bu bağlılık bu mücadeleyi bir türlü sonlandırmıyor diyecektim ki bakın artık bu olgunluğa ermiş. Yani bu savaş ve mücadele durumu, bu bağlılık durumu artık olgunluğa ulaşmış ve değişim, yenilenme sizin için gerçekten artık vazgeçilemez bir hale gelmiş. Yeni bir başlangıç ve Ay Tanrıçasıyla yani her iki tarafta artık sezgilerini dinler. Her iki tarafta sezgilerine değer verir. Kendisine daha fazla değer vermesi gerekliliğinin farkına vararak artık biz yeni bir yola çıkmalıyız ki bu değişim artık sizin için vazgeçilmez, değişmek değişilmez, vazgeçilmez olmuş. Bu savaş durumu, bu mücadele durumu, bu bağlılık durumu artık bir olgunluğa erip bir sonlanıyor. Bakın Zümrüt-ü Anka, dileğinin olması ve talihli. Yani sizin için siz küllerinizden yeniden doğduğunuz, artık tamamen bir şeylerin değiştiği, her iki tarafın da zaten artık değişmesi gerektiğini hissettiği bir dönem sizin için söz konusu. Fakat bir şekilde evet, yani birlikte olduğunuz zamanları bırakamadığınız bir bağımlılık durumu söz konusu. Size şöyle söyleyeyim arkadaşlar, sizin bu ilişkinizde bir değişim kesinlikle söz konusu. Siz eğer gerçekten bu kadar bağımlıysanız, sürekli birbirinizi düşünüyorsanız ve sürekli birbirinizle geçirdiğiniz dönemler sizin için çok önemliyse, o zaman bu sezgilerinizi dinleyerek bu ilişkideki artık bu mücadeleye, savaşa, bir mücadele ve savaşa bir çözüm bulup gerçekten küllerinizden yeniden doğarak birlikte yeni bir başlangıç yapmak ve birlikte değişmek, ama gerçekten değişmek sizin için söz konusu olabilir. Yani artık olgunlaştık, büyüdük, biz artık hani birbirimize bu kadar sevip ve bağımlıyken bu kadar çok mücadele ve savaşmak nedir diyerek böyle bir olgunluğu göstererek devam edebilirsiniz. Birlikte tekrar devam edebilirsiniz. Ya da artık birlikte kesinlikle yürümüyor. Yani bu ilişki sizin için her koşulda değişecek zaten arkadaşlar. Yani ya tamamen sonlanacak, bitecek ve ayrı yönlere gideceksiniz ki ayrı yönlere gittiğinizde siz gerçekten aslında son derece keyifli ve mutlu da olabilirsiniz. Ya da tamamen yani biz kesinlikle bir arada olamıyoruz, ayrı da olamıyoruz, durumuyla da yaşayamıyoruz. Tamam, artık bütün bu mücadeleleri, savaşa bir kenara bırakalım, küllerimizden yeniden doğalım deyip bir araya gideceğiniz bir durum söz konusu sizin için. Daha bir olgunlukla. Hani çünkü biz birbirimize bağımlıyız, birbirimizi düşünmeden yapamıyoruz. Her iki tarafımızın da sezgisi bu şekilde dediğiniz noktada Artık burada kararı siz vereceksiniz arkadaşlar. Gerçekten küllerimden yeniden doğuyorum ve eskiyi hiçbir şekilde artık eskiyi affettim, hiçbir şekilde hatırlamıyorum dediğiniz noktada evet bu ilişki, bu kadersel değişim ve yeni başlangıç bu ilişki içinde söz konusu olabilir. Ya da bu ilişki artık siz tamamen bitmiş, yani bunun artık dönüşü yok. Bu kadar savaştan, mücadeleden, birbirimizi bu kadar kırma, ihanet, her şey, bunların hiçbirini unutamam dediğiniz noktada bu ilişki artık bitmiştir arkadaşlar. Ve artık bu kadersel dönüşüm her ne şekilde olursa olsun, bakın hem Zümrüt Anka çıktı hem kader çarkı. Yani bu artık bu ilişkide değişim değişilmez yani. Hani değişim lafı da söyleyemedim bir türlü. Kaçınılmaz bir şey. Bir şekilde değişecek. Bir şekilde değişecek. Ya ayrılacaksınız değişecek ya da her şeyi unutup evet ben unutabilirim dediğiniz noktada o zaman birlikte değişecek. Evet arkadaşlar, artık bu noktadan sonra karar sizin. Her şeyi unutabiliyorsanız evet birlikte de ve karşı tarafta tabii ki sadece siz değil. Ama biz bu kadar bağımlıyız. Çünkü bu ikinizin ortak noktası, ikiniz için ortak çektiğim kartlar ki ortak çektiğim kartlarda bakın flört kartı, sürekli aklımdasın, seni düşünüyorum, bağlıyım, bağımlıyım kartı. Ama aynı zamanda sürekli savaşıyorum, sürekli mücadele ediyorum. Bakın kader çarkı, yani bir şeyler olgunlaşmış artık. Bu olgunlaşma meyvasını veriyor. Bakın meyveler olmuş artık. Ama bakalım siz nasıl davranacaksınız? Sizin seçiminiz ne? Sizin seçiminiz her şeyi unutup küllerimizden yeniden doğalım ve beraber tekrar yeni bir başlangıç yapalım. Beraberce bu ilişkiyi götürelim mi? Yoksa artık tamam bitti, hiçbir şey unutulmaz, bu gitmiyor, bu şekilde gitmiyor dediğiniz noktada o zaman her şeye rağmen siz zaten tam ve bütünsünüz, çok da güçlüsünüz. Herkes kendi yoluna ama burada seçim sizin arkadaşlar ve tabii ki size ayak uyduracak karşı tarafın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.